F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Tarih üç Şubat iki bin yirmi beş, Pazartesi. Haftanın bu güzel sabahına birlikte başlayalım. Şimdi gündemdeki gelişmelere geçiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde dikkat çeken bir gelişme var. Demokrat Parti'den istifa eden İzmir Milletvekili Salih Uzun ve İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt C H P'ye katıldı. Bu haberi Salih Uzun katıldığı bir canlı yayında duyurdu. Parti içindeki bu yeni katılım siyasetin gündeminde öne çıkan başlıklardan biri. Günün bir başka önemli haberi ise Muğla'dan. Milas ilçesinde bıçaklanarak öldürüldüğü tespit edilen ve sandalyede oturur halde bulunan Halil İbrahim Mercan'ın cinayet zanlısı güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler sayesinde emniyet ekiplerince yakalandı. Bu olay bölgede şok etkisi yaratırken soruşturma sürüyor. Şimdi sırada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir haber var. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu sosyal medya üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir paylaşımını alıntılayarak dikkat çeken bir çağrıda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimle ilgili satırlarına karşılık İmamoğlu, "Hodri meydan, hemen seçim" ifadelerini kullandı. Bu açıklama siyaset sahnesinde yankı uyandırdı. Dış politika ile devam edelim. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump hakkında açıklamalarda bulundu. Putin, Trump'ın Avrupa'daki elitleri kısa sürede hizaya getirebileceğini ifade etti ve kullandığı benzetmelerle dikkat çekti. Şimdi de Hakkari'den bir gelişme aktaralım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz ifadeleriyle gündem olan teğmenlerin orduyla ilişkilerinin kesilmesiyle ilgili karar kamuoyunda geniş bir tartışma başlattı. Bu kararın hemen ardından beş teğmen ve üç disiplin amiri disiplin kurulunun kararına bağlı olarak ihraç edildi. Bir diğer konu ise Sudan'dan. İç savaşın iki yılı aşkın süredir devam ettiği ülkede durum daha da kötüleşiyor. Sudan'da bir pazar yerine düzenlenen saldırıda elli dört kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Hartum ve çevresindeki çatışmaların şiddeti giderek artarken halk büyük bir insani krizle boğuşuyor. Son olarak ekonomi cephesinde Türkiye ile Venezuela arasındaki ticaret ilişkilerinin son dört yılın en düşük seviyesine gerilediği açıklandı. Geçtiğimiz yıl yetmiş milyon dolardan fazla bir kayıp yaşanırken iki ülke arasındaki ticaret hacmi iki bin yirmi üç yılında üç yüz elli milyon dolarlık bir düşüş kaydetmişti. Ve böylece günün önemli haberlerini sizlerle paylaşmış olduk. Haftaya bu haberlerle başladık. Umarım güzel devam eder. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.
F A S O N Radyo.